Pisa Edu ailesinden herkese merhabalar. Ben Milano ekibinden Ata. Bugün yanımızda Başar var. Başar, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kısaca kendinden bahsedebilir misin?
Tabii. Merhaba, ben Başar. Ankara'dan geliyorum. TED Koleji'nden mezun oldum. Ondan sonra üniversitede İtalya'yı tercih ettim.
Hangi üniversitede okuyorsun? Kaçıncı bölümsün? Bahsedebilir misin birazcık?
San Raffaele'de okuyorum. Daha ilk senem. Bu sene geldim. Medicine okuyorum. Yani tıp alanında okuyorum.
Tıp seçmendeki ve aynı zamanda İtalya'yı seçmendeki etkenler nelerdi? Nasıl araştırdın? Nasıl karar verdin?
Ya tıp seçmemdeki etken şöyle, zaten küçüklüğümden beri doktor olmak istiyordum. Yani tıptan başka hiçbir şey düşünmüyordum ki ilk başlarda Türkiye'deki sınava bayağı hazırlanmıştım. Ondan sonra 3 ay kala sınavın olmayacağını anlayınca araştırmaya başladım yurt dışındaki imkanları. Baktığımda da en rahatlarından bir tanesi İtalya'ydı gelebilmek için. O yüzden tercihimi İtalya'dan yana kullandım. O yüzden İtalya'dayım şu anda da.
Peki bu 3 aylık kısa süreçte karar verdikten sonra gelip İtalya'yı veya Milano'yu, üniversiteni görme imkanın oldu mu?
Görme fırsatım olmadı ama Pisa ile birlikte çalıştığımızda zaten bütün imkanları o kadar net anlattılar ki hiçbir şekilde başka bir yere bakmamıza gerek kalmadan imkanların hepsini anlamış oldum.
Şu ana kadarki deneyimlerin nasıldı? Yani buradaki öğrenci kitlesi olsun, derslerin olsun, profesörlerin olsun. Genel bir yorum yapabilir misin?
Yani genel izlenimim ilk geldiğimde ilk bir ay falan çok zorlandım. Hatta ilk geldiğim hafta neden geldiğimi çok <laughs> düşündüm. Ondan sonra geldiğimde bir, bir buçuk ay içinde iyice alışmıştım zaten. Hani dersler konusunda dersler şu anda daha zorlaşmadı ilk dönemim olduğu için. Profesörlerde İngilizce sıkıntısı bazen çekiyorum. Bazen aksanları bir tık bize garip geliyor. Bana garip geliyor en azından. O yüzden profesörler konusunda sıkıntı çekiyorum ama onun dışında dersler konusunda sıkıntım yok. Şu anlık kolay olduğu için ama bu yorumu yapıyorum.
San Raffaele hazırlık sürecin nasıldı? Nasıl bir süreçten geçtin? Nasıl bir hazırlık yaptın?
San Raffaele hazırlanırken San Raffaele'nin kendi sınavı var zaten. Kendi hazırlık sınavını yapıyor. Bu sisteme yüklenen belli sınavlar vardı, örnek sınavlar. Sınavlara girmeden önce onları çözdüm. Hani ben en çok logic kısmında zorlanıyordum. Logic'e baktım birazcık. Onun dışında yetti zaten. Bir daha da başka bir şey yapmaya gerek kalmadı.
Peki üniversitenin veya İtalya devletinin sağladığı burs imkanları var mı? Sen bunlardan faydalanıyor musun?
Ya, burs imkanı var. Ama hani benim bildiğim kadarıyla daha çok kendi öğrencisine vermeyi tercih ediyor. Hani o yüzden ben faydalanmıyorum burstan. Hani faydalanabileceğimi de çok düşünmüyorum çünkü zor yani çok fazla şartı yani sağlamak gerekiyor.
Peki üniversitenin kulüpleri olsun, sosyal etkinlikleri olsun veya ilk yıl öğrencileri için ilk geldikleri haftalarda bir kaynaşma etkinliği olsun, bu tarz şeyler var mı?
Yapıyorlar.
Bunlardan bahseder misin?
Var, var yapıyorlar. Özellikle bir sürü kulübü var. Farklı farklı spor kulüplerini daha çok biliyorum. Hani futbol, basketbol o kulüpleri zaten var. Başka kulüpleri de olduğunu biliyorum. Hani o açıdan sıkıntı yok. Bir de ilk geldikleri hafta hani ilk bir hafta içinde tanışma partisi falan da yapıyorlar. Okulu gezdiriyorlar ilk geldiğiniz 2 gün zaten sadece okulu geziyorsunuz. Bölümlere bakıyorsunuz. İşte bir sunum yapıyorlar, anlatıyorlar her şeyi. Ya zaten alışmak o yüzden çok kolay oluyor okula. İnsanlarla kaynaşmak da çok kolay oluyor.
Peki İtalya'ya alışmakta ya da İtalya'daki eğitim sistemine alışmakta zorluk çektin mi veya Türkiye'den farkları var mı?
Hiç sıkıntı olmadı.
Varsa neler?
Hatta bence Türkiye'de çok çok az farkı var.
Özellikle üniversite sınavına hani TYT, AYT çalışanlar için söylüyorum. İlk geldiklerinde dersler birebir aynı konu olarak. Hani ekstra sadece İngilizce görüyorsunuz. Tek farkı o oluyor dersleri. Eğitim sistemi olarak bence çok benziyorlar hatta Türkiye ile. Onun dışında yok öyle bir sıkıntı çektiğim hiçbir şey olmadı.
San Raffaele birazcık şehir dışında Milano'ya göre.
Aynen. Hı hı.
Yurtta mı kalıyorsun, evde mi kalıyorsun?
Ben evde kalıyorum. İşte geldikten 1,5 ay sonra tuttum evimi.
Hı hı.
Udine'de kalıyorum. San Raffaele çok yakın.
Hı hı.
Hani burası Milano 2 diye geçiyor. Benimki Udine 20 dakika tek otobüsle gelebiliyorum buraya.
Hı hı.
Ama yani Loreto'da kalan arkadaşım da var. Porta Venezia'da da kalan var. Bunlar uzak yerler oluyor tabii buraya göre.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da çok rahat şekilde geliyorlar yani.
Hı hı.
40, maksimum 40 dakika sürüyor yani gelmek. Maksimum o da.
Evet.
Toplu taşımayla.
Hı hı. Tabii kesinlikle Milano haritasına bakmanız gerekiyor. Milano küçük bir yer ama küçük gibi görünse de bazı noktalar birbirine uzak, uzun sürebiliyor varması. O yüzden üniversiteniz ve kalmak istediğiniz yeri iyi seçmeniz gerekiyor tabii ki. İlk yıl öğrencisi için sence yurtta mı kalmak daha mantıklı yoksa direkt ev tutmak mı daha mantıklı sence?
Bence ev tutmak daha mantıklı ya. Çünkü şöyle söyleyeyim. Ben buraya yakın iki yurttan bahsedeyim. Bir NH diye bir tane yurt var. Bir de San Raffaele'in kendi yurdu var. San Raffaele'in yurdu cidden çok eski. Eski ve küçük. Yani en büyük sıkıntısı bence o.
Hı hı.
NH'da da insanlar genelde memnun olmuyorlar. Çünkü arkadaşlarının girmesini isteyen oluyor. İzin vermiyorlar. İstedikleri yemeği sokamayan falan oluyor. Yani o yüzden ben evde kalmayı tercih ederdim ilk yılda da.
Milano'daki aylık harcamalarını birazcık özetleyebilir misin? Bu market olur, gündelik hayat olur veya kira olur.
Hı hı. Hı hı. Eve çıktığımdan beridir marketten hep kendim alıp yapıyorum. Hiç, yani dışarıdan çok çok az söylüyorum. Sadece arkadaşlarımla dışarı çıkarsa dışarıdan söylüyorum. Ortalama ben spor da yapıyorum. Hani tavuğa çok fazla, <laughs> tavuk ve ete çok fazla şey yapıyorum.
Evet, belli de oluyor.
Hani 70 euro haftada bir ben markete veriyorum.
Hı hı.
Meyve, tavuk falan aldığımda tutuyor çünkü o kadar. Onun dışında harcama olarak eğer ki kıyafet almazsam o hafta çok fazla harcamıyorum. Maksimum 100, 150 euro olur.
Hı hı. Hı hı.
Maksimum o da harcayabileceğimin maksimumu. Ki bence Türkiye'den çok çok daha az harcanıyor burada.
Yani Türkiye'de üniversite hayatı yaşayan bir öğrenciden daha uygun diyorsun.
Çok çok daha rahat oluyor.
Hı hı.
Aynen çok daha uygun.
Peki son soru olarak sana şunu sorayım. Şu an bizi izleyen arkadaşlarımız, İtalya'da okumak isteyen veya tıp okumak isteyen, San Raffaele'de okumak isteyen arkadaşlarımız için genel olarak şu ana kadar yaşadığın deneyimlerin veya hazırlık sürecinde yaşadığın deneyimlerin, keşke ben gelmeden önce bunu bilseydim, iyi ki bunu biliyormuşum diyeceğin, anlatabileceğin bilgilerin var mı?
Keşke diyebileceğim şu var. Keşke gelmeden kalacağım yeri kesin olarak belirleseydim derim. Çünkü ben IMAT sınavına da çalıştım bir süre. Hani o yüzden kalacağım kesin değildi burada. O yüzden hiçbir şeyimi ayarlamadan gelmiştim. 1,5 ay otelde kalmak zorunda kaldım. Gelecekleri yerin belli olması bence en önemlisi.
Hı hı.
Onun dışında İtalya'ya gelme konusunda kesinlikle gelebilirler. İtalya çok çok güzel çünkü. Bence çok alıştım. Onun dışında diyebileceğim keşke yok ya. Onun dışında keşke.
Hani konaklamaları kesinlikle okulları belli olduktan sonra gelmeden buraya konaklamalarını belirlemelerini söylüyorsun.
Aynen konaklama benim için. Aynen. Aynen.
İtalyanca biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Peki İtalyanca bilmemek, bölümün tamamen İngilizce okuyorken, İtalyanca bilmeden İtalya'da, Milano'da öğrenci hayatı yaşamak nasıl?
Aha, tamamen İngilizce. Çok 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 kolay. Yani bana gelmeden insanlar İtalyanca Seninle İngilizce bilseler bile konuşmayacaklar falan dediler. Hiç öyle bir şey yok. Ya bilen bilmese bile hani bir şekilde çabalayarak konuşmaya da çalışıyor gayet.
Hı hı.
Okulda zaten sıkıntı olmuyor. Onun dışında sokaklarda zaten çok turistik bir şehir olduğu için İngilizce bilmek yetiyor yani gayet.
Hı hı.
Ki okul zaten İtalyanca dersleri açıyor. Belli bir iki ay içinde açmıştı mesela.
Hı hı. Bunlar okulun ücretsiz İtalyanca dersleri.
Ücretsiz, tamamen ücretsiz. Aynen.
Evet, harika. Peki çok teşekkür ediyorum Başar, gelip bizi bilgilendirdiğin için.
Rica ederim abi. Ben teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bütün sorularınızı yorumlara veya ofislerimize arayarak bizden bilgi alabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.